Akbük'ten herkese selamlar. Bu villa satılıktır, fiyatını söyleyeceğim. Yerden ısıtmalı, dört oda, salon, mutfak, denize yedi yüz metre yakınlıkta, tek başına müstakil. Önünde havuzu var, güney cepheli. Şimdi bir şey söyleyeceğim, sonra fiyatını hemen söyleyeceğim. Bağışlayın beni. Hem suçlu hem güçlü olmamak lazım. Yani fiyatlar pahalı mı? Evet, orada bir suçluluk payı var mı? Var. Üstüne üstlük çok ucuz, kaçırmayın demiyorum. Ancak seçenekler arasında başka da ev yok. Ya alırız ya almayız. Bunu beyan edeyim özellikle. Biz çok isteriz herkesin böyle lüks evi olsun. Ancak şartlar el vermiyor arkadaşlar. Dört tarafı gösterdik. üç yüz yetmiş yedi metrekare arsa içinde tek başına müstakil Aydın ili Didim ilçesi Akbük mahallesinde güzel bir lokasyonda evimiz bu. Şimdi ben hem suçlu hem güçlü değilim. Pahalı olan ürüne efendime söyleyeyim çok ucuzdur demiyorum. Burası koridorumuz, salonu gösterelim. Pahalı derken piyasa şartlarına göre ucuzdur. Evet ucuzdur. Ancak bunu açıklayarak telafi ediyorum. Doğramalar Linea Rosso'dur. Burası salon arkadaşlar. Diğer tarafta mutfağımız var. İddialı bir ev. Piyasa şartlarına göre ucuzdur. Bunu beyan edeyim. Yani o açıklamayı o yüzden yaptım. Mutfağımız da bu. Sevgili arkadaşlar, zemin katta salon ile açık mutfağı gösterdik. Banyoyu gösterelim. Sonra odayı gösterelim. Yerden ısıtma, dış cephe doğramalar Linea Rosso'dur. İç cephe doğramalar efendime söyleyeyim e, lakedir. Üst kata çıktık. Üst katta üç oda var. üç odanın üçü de banyoludur arkadaşlar. Özellikle Didim Efeler Mahallesi'nde, Kuşadası'nda standartların çok üstünde evler yapılıyor ya. İlk defa Didim Akbük'te böyle bir ev gördüm. üç odanın üçü de ebeveyn banyolu oluşu beklentilerinize cevap verir diye umuyorum. Ve sevgili Can, kaldı iki tane odamız, onları da gösterelim. Güney cephe iki tane oda, evet güneye bakıyor. Denize yakın, Akbük merkezdedir. Tercihinizi artık yaparsınız. Banyoyu göster. Balkonu da gösterelim. Dilersen balkonu göster. Hafif eğer zamanı varsa çevreyi göster. Arkadaşlar bu dikey çekim bir videodur. Uzun anlatacağım. Bunu TikTok'a, Instagram'a ve YouTube Short videolarına atıyorum. Instagram'da diyor ki üç dakikadan uzun oldu mu etkileşim olmuyor. Hadi e, şeyde de öyle, YouTube'da da öyle. Arada TikTok'a da atıyoruz. Ve bu banyoyu da göster. Ondan sonra üç odanın üçü ebeveyn banyolu. Teşbihlerimi o yönde yaptım. Eleştiriler geliyor. Ucuz bir şeye, pahalı bir şeye ucuz dememe anlamında böyle savunma mekanizmasına geçtim. O yüzden diyorum ki hem suçlu hem güçlü olmamak lazım. Ben suçlu olsam bir adam bana vurursa elim kalkmaz. Ben ona vurmam. Çünkü suçluyum. Bu anlamda evler pahalı mı? Evet arkadaş. E şimdi Erzurum'da da bizim bir akraba gitti dişini yaptırıyor yetmiş liraya. Burada iki yüz lira. Yani protokolde olduğu için bu adresler kimisi için protokoldür, vazgeçilmezdir. Maksat da o, saygılar, hürmet.